Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bu videomuzda yapay zeka bir oya tasarlamış. Instagram'da gezinirken gördüm. Oyanın da şöyle görünüşü çok hoşuma gitti. Çıtı pıtı güzel görünüyordu. Güpür gibi görünüyor aynı zamanda. Onun da aynısını yapmak istedim sizlere. Ben de evet aynı şekilde tasarladım. İnşallah şimdi onları göstereceğim. Tek sıradan oluşan çok basit bir oya. O ucunda kullanacağım incileri göstereyim. Önce bakın. Önce küçükten başlayayım. Küçükten başlayayım. En küçük boyu inci. Bakın bu. En küçük boyu inci. Bu da şu patiklerde kullanıyorlar ya, bakın. Küçük boydan sonra sanırsam bu boy geliyor. Bu iki inciyi kullanacağım. Uçlarına koyacağız incileri. Kullandığım tığ numarası da yirmi bir. İstediğiniz tığı kullanabilirsiniz. Hangi eliniz hangi tığa alışkınsa. Şöyle lila bir rengi yazmamız var. Buna yapacağım. Şöyle biraz yakınlaştırayım. İkişer zincirden çektim. Ben bu tığ battıları bu oyayı yaparken ikişer zincirden çektim. Sanırsam üçer zincir olsa tığ battılar. Oyanın çünkü alt kısmı değişik, daha farklı, daha güzel olacak. Şöyle daha güzel gözükecek. Sık gör, seyrek gözükürse daha iyi olacak. İnşallah anlatabildim. Siz de anlamışsınızdır. Şöyle şuraları bu oyayı şayet yaparsanız tığ battılar üç zincir yapın. Bakın tığ battıları ikişer zincirden yaptım. Ben bu şekilde devam edeceğim. Tığ battıları ne yapıyorum? Yaptıktan sonra tekrar bir tığ battı daha yapacağız. Şöyle yazmamı şöyle tutuyorum. Şuradaki hem gözlük hem kameradan baktığım için biraz göremiyorum. Buradan girdim. Tığımla buraya sabitledim. Sabitledikten sonra bakın buraya bir sıkı sıkı iki üç dört. Üçer zincirden yaparsanız buradaki e, şeye zinciri beş çekin. Yapan olursa dediğim gibi hem kamera hem gözlükten baktığım için ben biraz zor görüyorum. Şöyle göstermeye çalışacağım. İçinden çıkarıyorum bakın. Şöyle bir, iki, üç, dört zinciri çekiyorum sıkıca. Çektim. Şunun kenarından bu şekilde batarak içinden çıkardım. Kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört. Sanırım bu kadar yeter bana eziyet. Şöyle bakın kenarı bu şekilde olacak yazmamızın. Birazcık devam ettireyim, döneyim.
Evet, modeli göstermek için bu kadar yeterli. Ben bu kadar yaptım. Böyle bayağı kolay yapılıyor çıplak gözle bakıldığında. Şimdi buradan bakın, buradaki tığ battılarımızın üzerine batıyoruz. Şöyle aralarına bir iki tane zincir çekerek tekrar yanındaki tığ battıya geçiş yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battıya geçiş yapıyorum. Şimdi buradan başına bir kere sarıyorum. Sıradaki tığ battının içerisine batıp buradan bir, iki, iki çıkarıyorum. Buradan hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip bir, iki, üç, dört defa başına sardıktan sonra şuraya yapmış olduğumuz yuvadan batıyorum. Bunu şöyle alta doğru sıkıştırarak yukarıya çekmiyorum. Bakın, çıkarıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir, beş defa sarıyorum. Tekrar batıyorum aynı yere. iki, iki, evet, ikişer ikişer alta sıkıştırarak hepsi de aynı boy olacak şekilde bu şekilde çıkardım. Çıkardıktan sonra bakın kapatıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. yedi zincirimi çekip hemen buradan tığımı batarak bu şekilde kapatıyorum. Bakın, kapattıktan sonra buraya tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şehrin göbeğinde yaşıyoruz arkadaşlar. Binanın arkasına kümes yapmışlar. Horoz mu deyin, tavuk mu deyin, sabah kalkıyor uyutmuyorlar. Nasıl insanlar var, hayret edecek bir şey. Tam merkezde yaşıyorum. Bu ördek seslerini duyuyor musunuz bilmiyorum. Merkezde evin arkasına kümes yapmış adam. Allah akıl fikir versin. Evet, bakın önce küçük boncuğu sonra da büyük boncuğu tığıma taktım. Şimdi buradan ikisini birden bu şekilde çıkardım.
Çıkardım. Azıcık şöyle mesafe veriyorum. Çıkardıktan sonra hemen bakın şu parmağınızdaki ipi gevşetin. Parmağımdaki ipi iyi gevşettim. Buradan tekrar tığımı batıyorum. Büyük boncuğun içinden tığımı battım. Bunu bu şekilde içinden çıkardım. Bakın yukarıya doğru çektim. Sıkıştırdım. Buradan hemen bunu gevşek kalabiliyor. Bakın şuradaki ip, bunu şuradaki zincirleri aynı yapmak adına ne yapıyoruz? Direkt zincir çekmeyeceğim. Bakın buradaki en son zincirin içerisinden tığımı batacağım inşallah. Dediğim gibi hem gözlükte hem kamerada baktı mı böyle oluyor. Çıplak gözle çok çok kolay olur. Buradan battım. İnşallah görmüşsünüzdür siz de. Bakın dibinden battım ve çıkardım. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. yedi zincirimi çektim ve aynı yere şöyle batıyorum bakın. Ortaya bu şekilde yaptık bunu. Şöyle bir yaprak yaptık incili. Buradan tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektik. üç, dört, beş tane sardım başına aynı yere tığımı batıyorum. Tekrar ikişer ikişer çıkarıyorum. Tekrar beş defa sardım. Şöyle ikişer ikişer çıkardım. Bakın şimdi kapatıyorum. Buradan tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekerek aynı yerden tığımı batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Şöyle kapatıyorum yani bakın. İki mi yapmışız ortasını? Şunu evet iki yapacaktık. Yo, normal çıkardığım modelde burasını üç yapmışım. Bakın şu ortada beş defa sardığım var ya, onu bir, iki, üç tane trabzan yapmışım. Dörtlü trabzan yapıp daha sonra aynı şekilde yedi zincir çektim. Bak battım, bak burada tesadüfen böyle yanlışlıkla yaptım. iki, iki daha güzel oldu bence. Bu şekilde görünümü daha güzel oldu bence. üç birazcık yapraklar kaba durdu. Şimdi buradan bir, iki zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battının içerisine bakın bir kere battık. Ara mesafesini veriyorum. iki, üç, dört, beş, benim yaptığım ara yani altı, altı tane bu şekilde tığ batısı yaparak tekrar başına bir kez sarıp yedincinin içerisine tığımı batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum ve bu şekilde kurmaya başlıyorum. Dediğim gibi bu iki tanelisi daha kibar oldu bence. Şimdi ben size kamera arkası yaptığım üç arasına üç tane koymuştum. Onun şeyini göstereceğim. Dediğim şuralarda şayet üçer zincirle yapın tığ battısını mutlaka. Üçer zincirle yapın. Buraları ben dört çekiyorum. Siz beş yapın. Buradaki sarkık yerleri yapan kişiler için konuşuyorum. beş yapın. Aradaki geçişleri de üç yapın. Buradaki geçtiğim ikili zincirleri de üç yapın. Öyle şuradaki şey daha gösterişli olacak. Kenar kısmı. Ara mesafesinde altı değil de beşe gelince, benim yaptığım gibi olmasını istiyorsanız beşe gelince altıncıya bu şekilde batın ve yuva yapın. Şimdi kamera arkası size yapmış olduğum modeli göstereyim. Dediğim gibi ikilisi sanki daha kibar oldu. Bunun arasına bakın. Modelimizi yapay zekadan çıkardım. Yapay zeka yapmıştı böyle. Bakın üst kısmı da böyle. Yaprakların içlerinde üçer tane trabzan var. Bakın. bir, iki, üçer tane trabzan var. Hiç modele uyuyoruz. iki değil de üç tane trabzan yapıp yedi zincir çekip tabana tekrar batıyoruz. Şöyle. Model çok kolay. Çok da güzel oldu bence. Güpür gibi yazmanın kenarına şöyle düşününsene. Çok şık duruyor. Şuralara bunu yapmadan da yapabilirsiniz modeli. İlla ki şu kenardaki bunları koymanız şart değil. İnceler de dediğim gibi bir bakın en küçük boy, bir de o en küçük boyun büyük boyu. Ütülerken de ütülemesini de şey yapayım da kızlar, videomu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Ütülerken de bunun tersini çevireceksiniz. Buradan ütüyle şöyle incilere zarar vermeden yaprakları düzeltip bu şekilde bu şekilde güzelce zincirlerini de düzeltecek şekilde ütünüzü yapacaksınız. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Biliyorum beğenenler beğeni butonuna basıyor. Kızlar beğeni butonuna basmak çok basit. Sizin için küçük ama bizim için <laughs> büyük bir olay. <laughs> Beğeni butonuna basarsanız çok çok memnun olurum, mutlu olurum. Bana da çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Oyamız gerçekten şık ve güzel oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.